Ne kadar mutlu gözüküyorsun ya. Yüzün diyorum, yüzün on numara.
Keşke bana değil de babana gülsen. Kendi evliliğini kurtarmak için uğraşsaydı bu kadar.
O iş damlada. Ama bak ortamda fena değil ha. Ee, kimin babası sonuçta? Romantik adam. Gerçi tek bildiği yer burası, çaktırma.
Gerçekten evliliğimizi kurtarma yemeğinde olduğumuza inanamıyorum. Baban işsiz kalmış olabilir mi?
Ama senin anneni de hafife almamak lazım. Ne dedi demiştin?
Kocası yüzüne yüzüne boşanmak istiyorum derken... sırf yuvasını kurtarmak için gururunu hiçe sayıp...
Yazık kadına ya. Kızının yuvasını Nedim'le aynı çatı altında kalmak için kurtardığını bilse.
Allah'ım sana şükürler olsun. Kusura bakma. Ama insan kendini tutamıyor. Seni böyle görünce.
Teşekkür ederim Seher Hanım. Ama ben aç değilim.
Aslında yemek bahane. Hazır kimse yokken ben baş başa konuşmak istedim seninle.
Neredeler?
Cemreler mi? Karı koca baş başa yemeğe gittiler.
Seher Hanım, ben bu akşam biraz yorgunum da başka zaman...
Senden sadece bir dakika istiyorum yavrum. Ne olursun. Ben buraya karın için geldim.
Neden içmiyorsun? Hı? Bilinçaltı sinemalarından mı korkuyorsun yoksa? Bastırdığın bütün duygular açığa çıkar. O içinde sakladığın şeyi artık saklayamazsın. İçip içip Nedim'in kapısına dayanırsın mesela.
Kes şunu. Komik değilsin.
Evet. Ben de o yüzden gülmüyorum zaten.
Hep böyle mi yapacaksın? Korkularının acısını bana saldırarak mı çıkaracaksın?
Yo. Ben sana saldırmasam da sen bayağı acı çekiyorsun zaten. Bence. Hadi anlat. Anlat, anlat. Daha tekerlekli sandalyede oturuyordu Nedim kalbini çaldığında, değil mi? Saçı sakalı birbirine karışmış haldeydi. Bak şimdi dimdik ayakta. Filinta gibi çocuk. Kalbin ne durumda karıcığım?
Ben buna katlanmak zorunda değilim.
Katlanmak zorundasın.
Bırak beni. Kavga etmek istemiyorum.
Madem benle boşanmak istemedin, ben neye katlanıyorsam sen de katlanmak zorundasın.
Sen neye katlanıyorsun? Sen neye katlanıyorsun? Biz boşanmadık diye sen neye katlanıyorsun? Güzel cevap.
Neye mi katlanıyorum? Aşkına.
Kusuruma bakma ne olur. Öyle zor ki bana da bunları konuşmak. Ama ne yaparsın? Evlat işte. Evladım o benim. Ben onun pişman olduğuna, hatasından ders aldığına inanıyorum. Anneyim ben. Başka türlüsüne inanamam ki. Ben sana da öyle ezberden benim inandığım şeye sen de inan demiyorum diyemem. Ama bak Damla'nın haline. Yengenle amcan boşanmasın diye nasıl kendini paraladı yavrucak. Helak oldu. Anası babası çünkü. Kolay mı? Yarın öbür gün sizin de çocuğunuz olacak. Ben senden tek bir şans istiyorum. Kızım için. Doğacak yavrunuz için. Tek bir şans istiyorum.
İyi, sakinlemişsin biraz.
Sakinleştiğimden değil, romantik akşam yemeğimizden ayrı ayrı dönüp annemle babanı üzerimize salacak kadar aptal olmadığım için.
Ben bunalttım galiba seni.
Seher Hanım, ben kızınızla ilgili kararımı verdim. Ve kararım değişmeyecek.
Peki bebek? Evladınız doğunca ne olacak? İyi geceler oğlum.
Babaların günahlarını evlatlar öder. Ben ödedim. Babamın günahlarını ödedim. Ödettiler. Suçsuz demeden, çocuk demeden ödettiler. Ve şimdi ödetenler ödeyecekler. Vakit ödeşme vakti.
Kız dönüp durma Allah aşkına, başım döndü. Of.
Babaanne, içimde bir sıkıntı var benim.
Aa, neden acaba? Hiç sıkılacak bir şeyimiz yok ki.
Babaanne vallahi öyle değil bak. Bak kalbim sıkışıyor benim. Hani böyle kötü bir şey olacak olur da insan hisseder ya. İçine doğar ya hani öyle. Kötü bir şey olacak bak vallahi hissediyorum.
Ha? Kötü bir şey geldi işte. Aç kapıyı, uğursuz anan geldi. Kız açsana.
Buyurun. Yanlış geldiniz galiba. Siz kime baktınız?
Karımı. Ödeşme vakti. Birinizle değil. Hepinizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.